Tekrardan arkadaşlar.
İlgili.
Bugün arkadaşlar Adopt Me oynuyoruz.
Biliyor musun Rüzgar?
Şey, bir dakika Ada.
Aslında kedilerin esneme hareketi voleybolda antrenmanın ilk başlanma ısınma hareketidir.
Bir dakika Ada. Tamam.
Kedi ısınması.
Şimdi arkadaşlar bu Adopt Me'ye Scooby-Doo güncellemesi gelmiş. Biz onu alacağız. Ada da şu anda vardı. Onun yanına gitmeye bulacağım.
Scooby-Doo hala güncel.
Şuradan Friends'ten ışınlanalım hemen. Abi ne?
Açılsana. Aa, neler çekiyorum burada.
Nerede Ada Pro? Ay dur be.
Dur bakayım sen girdin.
Hadi. Ya bir git kardeşim. Adanın yanına ışınlanamıyoruz. Biz de Masalo'nun yanına ışınlanalım bari. Anam Masalo araba çıkarmış. Hayırlı uğurlu olsun Masalo. O. Max ne haber? Max de o. Videoda izleyeceğim. Videodayız. Adayla. Videodayız adayla. Videodayız adayla dedik. Adanın sesi gitti. Mikrofonum bozuldu. Ne oldu kardeşim adaya? Bilmiyoruz. Videodayız adayla dedik. Oo. Gel diyeceğim. Gel. Gel. Masal o gel. Masal o gel.
Boşuna yaşamışım kaç saattir.
Tuğçe Toprak kim? Gel diyeceğim. Kızım gelsene. Ya dur. Bırak. Bırak beni. Scooby-Doo gel. Gel. Babacık gel. Neyse tamam, biz babitosuz gidelim.
Arkadaş delireceğim, açılmadı.
Arkadaşlar bu arada ben bu kedime ride özelliğini aldım Robux'la.
Açılmadı.
Bakın gidebiliyorum. Biz şimdi özel Scooby-Doo'yu alalım.
Ne oldu?
Arkadaşlar orada hiç Fly'ı bedava falan alabiliyorsunuz.
Vılı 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 vılı.
Ride'ı falan bedava alabiliyorsunuz. Çok iyi.
Ben de kendimi de güzelleştirmek için birazcık zaman olsun.
Ada birazdan
Birkaç saat zaman olsun ya.
mikrofona yakın konuş Ada. Mikrofona yakın konuş. Şunu sana kaç kere söyleyeceğim. Vuu kedi.
Tamam ya.
Arkadaşlar Fly'ı almayacağım. O kadar Robux'umu harcamayacağım. Ride'ı alabildiğim 144 mi falan öyle bir Robux. Nasıl alınır? Şimdi buradan Scooby-Doo ile konuşalım. Scoop. Merhaba Scoop'um ben. Hello, sen Scoop'sun biliyoruz.
Kendimi bir güzelleştirecek zaman lazım bana.
Mr. Name Mr. Sen kimsin diyor. Ben de diyorum ki ben okullu TH ay ne? Ben YouTuber RZ Ghost. İsimden tanırsın kardeşim zaten. Arkadaşlar bu arada benim yeni kanalım var.
General geçtiğinde
İçinde orada şarkı söylüyorum. Ama daha açmadık, açacağız yani.
Orada yüzümü görmek isteyen görebilir. Belki de göremezler. Hadi bakalım. Oğlum ne konuştuk? Hiçbir şey anlamıyorum şu anda. Benim o kadar İngilizcem iyi değil ya. Adanın da sesi yok. Gelecek birazdan. Volkör tıraş istiyor yo. Ne vereceksin? Senin neyin var?
Burada. Sadece seyirci durmuyor.
Açık diyeceğim.
Vallahi benim içim yok burada.
Tamam, şimdi biz araba almışız. Arabamız. Kedimizi bırakalım. Şöyle arabamızı sürelim. Ay dur. Şöyle mi sürsek? Ay.
Gece oldu şimdi, bari güzel böyle renkli bir kıyafet giyeyim.
Yok. Aynen gece oldu bana da. Yanlış yerden mi gidiyoruz? Nereden gidiyoruz anlamadım ben.
Kıyafetini bir güzelleştir.
Biz şuradan gidelim. Ay ben kedimle gideceğim. Bununla gidemiyorum. Kedimize gidelim.
Kedi.
Kedime ben right özelliği aldım. Arkadaşlar adayı da bir bulamadık. Ada yeni hesap açmış.
Geliyorum. Bir saniye, kendime pantolonu göstereyim.
Arkadaşlar ada yeni hesap açmış. Onunla arkadaş olamadık bir türlü. Git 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 git.
Hı hı. Alamadık arkadaşlar.
Tamam da ben şimdi
Lütfen affedin bizi.
şöyle çıkartalım. Nereye götürecek bakayım? Ay.
Oo, çok güzel oldum. Saçımı da güzelleştireyim. Vallahi çok güzel oldu.
Bu arkadaşlar ada güzellik konusunda çok iyi. Benden daha iyi diyebiliriz. Yani benim üstüm de güzel. Bu şu anda Adopt Me'de yaptığım karakter.
Benim 1000 Robux'um olsa kendime 100 liraya olan hani böyle panda maskesi var ya, ondan alacağım.
Benim gerçek karakterimi de güzelleştirdim.
Çok istiyorum onu.
Panda maskesi. He, o benim maskem ya.
Hı, en çok.
O 100 Robux istersen gel al.
Evet, senin masken.
100 Robux. 100 Robux.
Alamam.
100 Robux.
Robux'um yok.
Robux'lar zengindir arkadaşlar. Buradan tasmayı alıyoruz.
Evet.
İsterseniz zıplayın, isterseniz üzerine alayım. Ben daha çok zıplayarak alıyorum. Şimdi gidelim bakalım arabamıza, kontrol diyelim. Ay geri gelmiyor. Araba ne oldu? Tamam, bozulmamış. Ben geri getiremiyormuşum. Takıldık. Takıldık. Yani ne oluyor? Evde duman mı üflüyor?
Hı, kıyafetimle uyumlu saç.
Arkadaşlar ses duyuyor musunuz? Ay ne oluyor be?
Şu an yayında mısın canım?
Evet canım, şu an yanındayım. Canım diyor bu ada bana.
Arkama bir tane.
Arkadaşlar bu arada biz adayla kardeş sayılırız değil mi Adiço? Kız kardeş ama o benden daha büyük.
Evet, seninle birlikte bebeklikten beri en sevdiğim arkadaşımsın.
Arkadaşız ama kardeş sayılırız. Bebeklikten beri arkadaşı, sadece o benden daha büyük.
Ay ben su istiyorum.
Evet.
Pedim mi istiyor?
Arkadaşlar ama normalde biz buluştuk mu çok seviyoruz.
Ay ne yaptınız?
Sanırım ya korona bitince sanırım ne yapayım artık, sanırım okula gittiğimde sıralara sanırım artık atlayıp sarılacağım.
Çarptınız. Ben de. Oo, artık pedimiz bizim oldu. Şimdi bugün de bu güncellemeyi gösterdik.
Kedi kuaföre gideceğim.
20 bucks aldık. Let's out and have fun where I live. Hadi bakalım. Hadi gel bakalım petçik, seninle uçacağım ben geçik. Ada sen şu anda oyunda mısın? Ay oğlum dur.
Oyundayım, kendimi güzelleştiriyorum.
Seni de kendini güzelleştirmene hayranım. Dress up diyelim. Arkadaşlar bu arada bu pede isim takım giydirilmiyor bakın. Ha, giydirmeye çalışıyorum da giydirilmiyor. İsmini Scoop yapmayalım, ne yapalım? Scooby-Doo.
Ben bir şey istiyorum.
Scooby
Senin omzunda ayı dışında şey var.
Doo. Çok değişik yazdım ama neyse.
Benim omzumda bir şey yok.
Yok, sırmadı zaten.
Ben kendime ne yapacağım söyleyeyim mi?
İsim de değiştirmiyor herhalde. Ne yapacaksın?
Omzuma bir tane unicorn arkamdan bakıyor böyle.
Unicorn arkandan mı bakıyor?
Çok saçma.
Unicorn arkandan mı bakıyor?
Şaka yaptım, şaka.
Yok artık daha neler diyecektim kendi kendime.
Ha?
Ay.
Bir kış tilkisi aldım yanıma.
Ay bu ne be? Elim gide bir şuna geliyor. Şimdi biz size diğer gün... Oo bu ne?
Yanıma bir kış tilkisi aldım.
Uf, çık. Ah olmadı.
Hah, en sevdiğim, en istediğim aldım.
Arkadaşlar ada kendi istediğini
Dünyadaki en istediğim şeyi aldım.
Arkadaşlar ada kendi istediğini bulunca kopuyor.
Şeylerden birisi.
Ben niye yerden gidiyorum?
Çok güzel oldum.
Dayı ne haber dayı? Hava atarız dayı.
Hazırım.
Ne haber dayı?
Başladım.
Sergio.
Next dedim.
Oha çocuklar aynıymış ya. Sergio. Ne haber Sergio?
İstemiyorum. Hayır.
Sergio.
Edit. Back. It's that's the home'den çıkmak.
Biz de şöyle yapalım şunu. Çık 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 çık.
Scooby-Doo. Is it Scoop Cause.
Arkadaşlar ada Scooby-Doo'yu alamadı.
Yalnız 150 param var.
Şimdi ben şehirde onu bulmaya çalışacağım. Uf çok eğlenceli.
Rüzgar.
Efendim.
Neredesin?
Dur evine gelmeye çalışacağım. Evini bulursam bütün şehri gezeceğim adasını.
Ben minik bir yeşil evin önündeyim.
Bir yeşil evin mi?
Hı hı. Önünde böyle duruyorum. Kuyruğum rengarenk, saçlarım rengarenk, maviden böyle pembeden maviye geliyor.
Aa Türkçe toprak anlamı. Ben de uçan petin üzerindeyim.
Senin gibi bir maskem var.
Ben de pete fly özelliği bedava aldım. Çünkü bedavaydı. Sen de bu güncellemeyi gösteririm.
Yer var. Oraya gitmem lazım.
Dur bakayım. Sen şeye baksana. Şöyle bir yer var ya, beyaz bir ışık. Exit yazıyor.
Evet.
Oraya doğru gelsene. Belki buluşabiliriz.
Geldim.
Geldin mi?
Arabayla mı geldin?
Hayır.
Evet tamam, o zaman seni göremiyorum. Tamam, o beyaz ışığın yerinden gir. Beyaz ışığa gir. Sana da güncelleme göstereceğim birbirimizi göremesek de. Girdin mi? Girdin mi? Girdin mi? Evet arkadaşlar, Adanın sesi kesilmiş bulunmaktadır. Adayı bulamıyoruz. Ay bu ne ya? Ada. Ay sıkıştım. Arkadaşlar ikide bir bana şu geliyor farkındaysanız. Nerede ada yok. Ada galiba gitti arkadaşlar. Tamam, biz kendimiz yapalım. Bu videoda bu kadardır. Uçabiliyoruz. Hatta isterseniz ride da yapabiliyorsunuz. Ben daha çok uçmayı tercih ederim. Evet, adanın sesi gitmiş bulunmaktadır. Adanın sesi gitmiş bulunmaktadır. Adanın sesi gitmiş bulunmaktadır. Evet. Bu videoda burada sona erdik. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye.